Arslan Bulut, Millet iradesi mi, Trump iradesi mi? İYİ Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu, Cihan Paçacı, Buğra Kavuncu, Ersin Beyaz, Mehmet Aslan ve Yücel Coşkun'la birlikte Yeni Çağ Gazetesi'ni ziyaretinde yirmi üç yıllık A K P iktidarının Türkiye'de hukuk devletini, dolayısıyla adaleti ortadan kaldırdığını, aydınların bunun sebebi üzerinde durmaları gerektiğini söyledi. Dervişoğlu, bugün uygulanan C M K'nın idam talebiyle yargılandıkları on iki Eylül mahkemelerindeki cumuku arattığını, her türlü sözlü veya yazılı ifadenin halkı kin ve düşmanlığa tahrik suçu kapsamına alınabildiğini hatırlatarak, Türkiye'de bugünkü sorunların ve antidemokratik uygulamaların ana kaynağı, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi olarak adlandırılan bu ucube sistemdir. Bu sistem Erdoğan'ı da Erdoğan olmaktan çıkardı. Belli bir kitlenin gözünde milletin adamı görünen Erdoğan, şimdi onların gözünde de milletin adamı olmaktan çıkıyor. Erdoğan ve A K P iktidarı yirmi üç yıldır yönettikleri devletle barışık değil. En büyük sorun budur dedi. Millet iradesi kavramı üzerinde bir kişi daha durdu. Tayyip Erdoğan'ın eski metin yazarı, Yeni Şafak yazarı Aydın Ünal, dört Nisan iki bin yirmi beş tarihli yazısında, hani boykot diyorlar ya, sermaye dönüştü, para el değiştirdi. Bir gün değil, bin gün, on bin gün tüketmeseniz artık çarşı pazar, dükkanlar, mağazalar, kafeler yokluğunuzu hissetmez. Artık ne TÜSİAD'ın darbe kotaracak gücü var, ne İngiltere'nin, Fransa'nın, A B D'nin, İsrail'in imdada koşacak mecali var. Eski hal muhaldir. Miras yedilik dönemi sona ermiştir. Tüm imtiyazlar geride kalmıştır. Yeni duruma alışacaksınız. Anadolu ihtilalini kabulleneceksiniz. Milletin ve milli iradenin önünde diz çökeceksiniz ifadelerini kullandı. Aydın Ünal, millet ve milli irade diyor ama diz çökülmesini istedikleri irade dört Mayıs'ta Malazgirt'te P K K kongresi toplamak istiyor. Müsavat Dervişoğlu ise dört Mayıs'ın Dersim isyanı için Bakanlar Kurulu tarafından alınan tenkil kararının yıl dönümü olduğunu, ayrıca P K K kongresi için Malazgirt'in seçilmesinin Malazgirt ve Çanakkale zaferlerini birlikte yaptık algısıyla Anadolu'nun Türk vatanı olmaktan çıkarılıp P K K'nın talep ettiği ortak vatan haline getirilmesi amacına dönük olduğunu anlattı. Dervişoğlu ayrıca otokratik yönetimin simgesi haline getirilen Silivri cezaevinde Ekrem İmamoğlu ve Ümit Özdağ ziyaret ettiğini, her ikisinin de haklarındaki kararın hukuki değil siyasi olduğunu bildiğini söyledi. Bu durumda soru şudur: Erdoğan gerçekten millet iradesini temsil ediyorsa, milli iradenin diğer temsilcileri olan siyasi rakipleri ve milletin çocukları neden hukuka aykırı olarak tutuklanıyor?
Bu konuda yirmi beş Mart iki bin yirmi beş tarihli yazımda siyasi olaylarda kronolojiye de bakmak gerekir. Olayların hangi sıralama ile meydana getirildiği önemlidir diyerek on altı Mart'ta Erdoğan'ın Trump ile telefonla görüştüğünü, on altı Mart'ta Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alındığını hatırlatmış ve kronoloji böyle, bu sıralamanın tesadüf olma ihtimali sıfırdır değerlendirmesi yapmıştım. Son olarak A B D Senatosu Connecticut temsilcisi Chris Murphy, Gönül Tola, muhalefet liderinin hapse atılması kararının Donald Trump ile yapılan bir telefon görüşmesinden hemen sonra alınması tesadüf değil. Muhtemelen Trump tarafından onaylandı ve yeşil ışık yakıldı dedi. Murphy, A B D Başkanı Donald Trump'ın bu tür otoriter rejimlere dolaylı destek vermesinin sadece A B D'nin küresel demokratik liderliğini zedelemekle kalmadığını, aynı zamanda baskıcı yönetimlerin elini güçlendirdiğini ifade etti. Durum böyle ise Aydın Ünal'ın millet iradesi dediği irade, Trump'ın veya Amerikan devletinin iradesi olmuyor mu? Dervişoğlu genel başkan seçildiği günden beri doğru ve cesur bir dil kullanıyor. Her sözünde adaleti esas alıyor. Bu tutumu ile her kesim tarafından devlet adamı olarak görülmeye başlandı. Böyle devam etmesi Türkiye için hayırlıdır. Yapılan hataların da farkında ve bu sebeple milliyetçi camia bir daha kaybettiren olarak anılmamalı. Mesele milliyetçilerin bir çatı altında birleşmesi değil. Biz dilde, fikirde birlik diyoruz. Zaten devleti yöneten zihniyet milliyetçilik olmalı. Devleti yönetenlerin milliyetçiliği tartışılmamalı diyor. Türkiye ise milliyetçiliği ayaklar altına aldığını söyleyen bir kişi tarafından yönetiliyor. Milliyetçilik, milletin iradesini savunmak demektir. Tarihi zaferleri ortak çıkararak vatana ve milli egemenliğe ortak çıkarmaya çalışmak millet iradesi olabilir mi? Ortak vatan P K K söylemi değil mi? Bu slogan Büyük Orta Doğu Projesi'nin Türkiye ayağını ifade ediyor. Tayyip Erdoğan'ın eski metin yazarı, Yeni Şafak yazarı Aydın Ünal'ın dört Nisan iki bin yirmi beş tarihli yazısına Turan Çemez'in vermiş olduğu cevabı da dinleyerek videomuzu sonlandıralım.
Çok haklısınız. Çok önemli bir soru. Ee, dilerseniz kısacık bir yorum yapayım ona. De öncelikle Erdoğan'ın eski metin yazarına bir cevap vereyim. Hı. Bir kere bu dil bir barış dili değil, bir huzur dili değil, bir dostluk dili değil, bir özgüvenden de kaynaklanmıyor. Bir öfkeyi yansıtıyor, bir korkuyu yansıtıyor. Yıllardır içinde biriktirmiş olduğu kini yansıtıyor. Sen kimsin ve ne hakla bu millete diz çökeceksin dersin. Ne hakla toplumu kategorize ediyorsun? Ne hakla saflara ayırıyorsun? Ne hakla kamplara ayırıyorsun? Hangi hakla biz ve ötekiler diyorsun? Ve bu milletin sana sandıkta vermiş olduğu yetkiyi yine bu millete karşı hangi hakla kullanıyorsun? Sen kimsin?
Böyle bir rövanşist duyguyla, bir öfkeyle, bir nefretle bizden ve onlar, ya bendensin ya düşmansın tavrıyla nereye varacaksın? Bunu demokrasiyle izah edebilir misin? İnsan hakları, özgürlükler, eşitlikler, hukukun üstünlüğüyle izah edebilir misin? Demek ki şunu söylüyorsun. Aynen Erdoğan da ifade etmişti. DEM Parti de birkaç kere kullandı. Yüz yıllık parantezi kapatacağız diyor. Belli ki bir parantezi kapatma derdindesin sen. Bir sayfayı kapatıp yeni bir sayfa açacaksın. Belli ki sen Türkiye yüzyılı diye satmaya çalıştığın, pazarlamaya çalıştığın bir düzenle senin gibi olmayan, senin gibi düşünmeyen, senin gibi inanmayan, sana rağm olmayan, senin dediklerine eyvallah etmeyen herkese diz çöktürmeye çalışacaksın. Ben buradan kendisine sesleniyorum. Bu aziz millet hiç kimsenin huzurunda diz çökmemiştir. Allah'tan başka hiç kimsenin önünde boyun eğmez bu millet. Bu millet asil bir millettir. Sen daha hala Türk milletinin kim olduğunun, ne olduğunun farkında değilsin. Sen kime diz çöktürüyorsun? Bu millet koskoca emperyallere diz çöktürmüş. İmparatorluğun, o yıkılmış imparatorluğun külleri üzerinde okuma yazma bilmeyen, elinde silahı olmayan, hiçbir imkanı olmayan, aç kalmış bu millet Çanakkale'de o emperyallere kök söktürmüş. Hiç kimsenin huzurunda diz çökmemiş. Sen kimsin de bu millete diz çöktürüyorsun? Ne hakla diz çöktürüyorsun? Asla ve asla bu toplum diz çökmeyecek. Senin bu ayrıştırıcı diline inat, senin bu öfke diline inat, senin bu kamplaştırıcı, bu rövanşist üslubuna inat, bu toplum birbiriyle kucaklaşacak, barışacak, huzur içerisinde, dostluk içerisinde, kardeşlik içerisinde yaşayacak ve sizin gibi bir güruhu da bir daha asla bu ülkeye iktidar nasip etmeyecektir.